Arif ortaya koyalım öyle çek.
Şimdi Sayın Müdürümüzü çelenk sunumu için davet etmek istiyorum.
Bankamızın kuruluşundan bugüne memleketimize, milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Bireysel kredilerimize emekli ve çalışanlarımızın, ticari kredilerimize esnaf kesimimizin ve bankanın kuruluş misyonunu sağladığı çiftçilerimize yönelik de zirai kredilerimize her zaman ülke ekonomisine katkı bulunmaya devam edeceğiz. Ben teşekkür ediyorum hepinize katıldığınız için. Bankamız 1863 yılında Memleket Sandıkları adı altında kurulmuş ve bugünlere kadar gelmiş bir milli bankadır. Bankamız zirai kredilerle tüm çiftçilerimizin hizmetinde, bireysel kredileriyle tüm emeklilerimizin hizmetinde ve ticari kredilerle de esnaf kesiminin hizmetinde olmaya devam edecektir. Bu anlamda biz de Foça Şubesi olarak bankanın misyonuna paralel olarak bankacılık etik kurallarına uygun ve de değerlerine uygun olarak hizmet vermeye, Foça esnafına, Foça halkına, Foça çiftçisine hizmet vermeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.